Stjepan Tomas is here. He is ready for your questions in Turkish language. You can start.
Hocam, değerlendirmeyi alalım. 5-1'lik bir mağlubiyet.
Evet. <clears throat> İlk önce de tebrik etmek istiyorum. Adana Demirspor hak ettiği bir galibiyet aldı. Biz de kötü de başladık. Ben maçtan önce oyunculara söyledim ve söyledik, hep konuşuyorduk şeyde burada bir güzel bir ambiyans, taraftara baskı olacak. Önemli ilk 15-20 dakika gol yememek. Ama maalesef olmadı. Kötü de başladık. Bireysel hatalar, iki gol onlara hediye verdik. Ondan sonra zor bir tekrar maça dönmek. Bir bölümde bizim de fırsatlar var. O anda gol atsaydık belki maç dönebilirdi. Ama maalesef burada iyi bir takım var. Bireysel iyi oyuncular ve yetenekli oyuncular var. Ve Avrupa'da fırsat bulunca rakibi gol atıyor. Tabii ki biraz etkiledi. Çünkü bizim de orada Hırvatistan'da 22-25 derece vardı. Biz bu havada alışamadık. Çok nemli ve çok sıcak ama biraz da etkiledi düşünüyorum.